Favori öğrencisine artı veren ve kopya veren öğretmen.
Evet çocuklar. Bugün artılı bir soru soracağım. E, sorduğum kişi artı alacak. Ay bir de ne gördüm biliyor musunuz? Matematik mi neydi? Hocası pişti olmuşlar İngiliz hocasıyla. Allah'ım öyle öyle gittim vallahi. <laughs> Neyse. Şimdi yazıyoruz. Şimdi bir iki dakika süre vereceğim. Bekleyeceğiz sonra. Yazacaksın artı sonra. İki artı veriyorum. İki artı. Doldu süre. Şunu şuradan silelim. Şimdi kalk bakalım Ahmet ayağa. Kaç? Altı mı? Çocuğum iki ile üçü topluyorsun. Otur be. Eksi. Kalk. Dila. Hmm. On mu? Beş ile beşi toplamıyoruz çocuğum. Allah'ım ya. Efendim Meryemciğim. Altı mı? Altı mı kızım? <coughs> İki ile <coughs> üç ile toplayınca. Bir, iki. Ha senin kardeşin beş yaşında mıydı? Beş yaşında mıydı? Beş mi? Aferin sana. Meryem'e artı.
Derslerde şifre veren öğretmen.
Evet. Bugün İngilizce biraz yorgunum. Boğazımı yırtmak istemiyorum. Bildiğimiz konuları izleyeceğiz, işleyeceğiz çocuklar. Ben hemen yazıyorum buraya. Under. Under. Çocuklar şimdi bakın bizim bir unumuz varmış. Şimdi bu unumuzu buzdolabının üstüne koymak istiyoruz. Ama buzdolabı sadece on kilo taşıyor. Ama bizim unumuz on beş kilo. Koyuyoruz, ne oluyor? Patata kırılıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Unumuzu alta koyuyoruz. Yani undur alt demek. Yani iç. İç anladınız siz beni zaten. Şimdi gerisi goggles. Şuraya yazalım. Ee, evet. Şimdi goggles koruyucu gözlük demek. Şimdi bak neye benziyor, bak neye benziyor. Neye benziyor? Tam bir göz, göze benziyor. Şunu sil. Şuraya göz yap. Şu güzel tombuş burun. Al sana gözlük. Yani ne? Koruyucu gözlük. Anladınız mı? İnşallah anlamışsınızdır çocuklar.
Sinirli öğretmen.
Evet çocuklar, bugün dersimiz Türkçe'de fiiller. Şimdi çocuklar, ilk anlatacağımız ders... Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben burada konu anlatıyorum. Ben anlatmak zorunda değilim. Ben bu boğazımı yırtıyorum. Dır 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 vır vır. Ne eline geçiyor, ne eline? Cırcır böceği misin çocuğum sen? Ben burada konu anlatıyorum. Ben anlatmak zorunda değilim. Niye her dersim sizinle geçiyor? Ben demiyorum çocuklarım. Onu bunu olsun. Bana yaramıyorsunuz. Bana yaramıyorsunuz. Alırım kahvemi içerim rahatım. Değil mi? Şimdi konuşma. İzle.
Ruju alıp kendisine saklayan öğretmen.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz İngilizce. Ben de geldim bu sefer. Özledim sizi bayağı. Sen ruj mu sürüyorsun? Sen niye ruj sürüyorsun? Ver kız ona. Ver. <laughs> Tam da benim en sevdiğim yer. Dur burada.